Hepinize merhaba. Uzun zaman önce tabii ki de size, size şey vermek zorunda kaldım. Yani mola vermek zorunda kaldım artık. Birazcık ara vermek zorunda kaldık ama şimdi size devam ediyoruz. Şimdi biz e, bu Melodi diye bir tane kitap aldık. Çünkü evde bütün kitaplarımın hepsini okuduk. Bakın Melodi böyle güzel sayfaları var. Yani size göstereyim. Bak siz de çok seveceksiniz. Bir de ikisini de aynı şeye koymuşum. Kafam şaşırdı. Sonra ben, bakın böyle güzel bir kitabı var. Ta, e, Rize Merkez'de ve e, kitapçıda bulabilirsiniz. Çocuk kitap bölümünde. Orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da yine aynı yerden bulduk. Ama birazcık da onun yanında gibi. Şimdi bunu biz hiç okumadık. Bunu bitirmiştik. Bakarsanız bunun da içi böyle. Tavsiye isteyen arkadaşlarımız için yeri söyleyeyim. Bunları da yine aynı yerden aldık. Hepsini aynı yerden aldık. Çünkü o hep o yere hep alıyoruz. Yani o yüzden bence kitapların hepsi çok güzel. Yani bir an gördüm hepsini bir an alasım geliyor. O kadar güzeller ki. O yüzden arkadaşlarım, yani ben bütün kütüphaneye şey kütüphane diyorum arkadaşlar, benim kafam karıştı. Kitap kitapların bütün yerde bütün çocuk kitaplarını alsam anca, çünkü hepsi o kadar güzel ki. Gerçekten siz de görseniz bayılırsınız. Bay bay arkadaşlarım.